Sizlerle beraber
Ne? Yakın. Ya niye üfledi?
Öykü yanacaklar.
Yakın.
Full yan. Arkadaşlar Öykü şöyle tutuyor. Arkadaşlar gördüğünüz üzere kimin doğum günü? Annemin doğum günü.
Arkadaşlar yani biz bilmiyorduk ama neyse ödev yapacaktık. Değil mi? Şimdi yakıyoruz arkadaşlar.
Böyle yakalım.
Bir telefonu bir tane yapabilir miyim şöyle?
Şöyle yakalım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere
Arkadaşlar ben de buradayım, merhaba. Şimdi yaktık. Sana bir şey diyeyim mi? Ben oyun oynuyormuşuz. Bak ya yandı ama öbürü olmadı.
bir tanesi yanıyor. Çok yandı ya Öykü herhalde bunlar. Çok durdu böyle.
Şey neyse benim haberim yok.
Bizim haberimiz yoktu.
Aa, halı yanmış.
Nasıl?
Bak. Şu.
Arkadaşlar bakın.
Ana pasta benim haberim yokmuş, benim doğum günüm.
Şimdi bu pastayı yiyeceğiz.
Ha benim doğum günüm, Öykü'nün doğum günü demişsin.
Arkadaşlar annemin doğum günü.
Yok diyor benim doğum günüm diyor.
Annemin doğum.
Hay yalancıkta.
Ana içi yanmış.
Ne? Kimin için yapmış?
Bunun.
Şey beni Öykü'nün doğum günü demişsin. Öykü kalk demişsin.
Öykü kalk.
Ne oldu?
Bak.
Anne kimin doğum günü?
Senin.
E hani mumlar?
Bunlar söndü.
Bu çakmaklı götün yakarsın. Beni sinir etme. Ne ikide bir yakıp yakıp duruyorsun, her yeri kokuttunuz. Nerede mum? Mum nerede?
Yandı.
Bitti mi? Dibini söylettiniz mi? Kokuya bak ya.
Video çekiyoruz.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.
Yıkayacak.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.